Adana'da güneşin sarısı yeşile dönüşüyor. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde güneş enerjisiyle çalışan akıllı seramızın açılışı uygulama ortaklarımızın katılımıyla iki Aralık Pazartesi günü gerçekleşiyor. Yeşil proje kapsamında hayata geçirilen bu özel sera on dönümlük arazide bitki üretim alanı, depolama alanı ve teknik oda kısımlarından oluşuyor. Tamamen yenilenebilir enerji kaynaklarıyla çalışan bu serada elektrik ihtiyacı ise güneş panelleriyle karşılanıyor. Seramızda şu anda yetmiş farklı süs bitkisi bulunuyor. Yaz sıcaklarında ise cooling pad sistemi devreye girerek sıcaklık düşürülüyor. Bitkilerin gelişimi için en uygun koşullar oluşturuluyor.
Açılan tarım projesine kursiyer olarak başladım. Kurs sonucu burada sigortalı olarak çalışmaya başladım. Çalışmam sonucu hem stres atıyorum hem evime katkıda bulunuyorum. Başta Zeydan Başkanımıza teşekkür ediyorum. Meryem Kadın, Ayım, hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Doğaya ve topluma fayda sağlayan bu sürdürülebilir projeye tanık olmak için sizleri bekliyoruz.